Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Fragmanları kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Sol Yanımın setinden eğlenceli dakikalarla devam ediyorum arkadaşlar. Küçük hayranımız Serra ve Selim hayranı Sol Yanımın setine geldi ve ünlü oyuncularımızla resim çektirmek istemiş ve duygusal ve anlamlı paylaşımları sizlerle bölüşmek istedim arkadaşlar. Özge Yağız'ın çocuklara olan hassasiyetini biliyorduk ve oyuncu kadrosuyla hepsiyle resim çektiren bu küçük hayranımıza biz de resmini çok beğendik ve paylaşmak istedik. Umarım videomuzu beğenip destek olmaya devam edersiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kanalım, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.